Hepinize yeni bir P U B G videosu merhaba dostlar. Bugün sizinle birlikte kaldığımız yerden solo rankta yılanla ve rank kasmaya tabii ki de hızlı bir şekilde devam ediyoruz efendim. Hızlı bir şekilde silahımızı aldım. Buraya düştü, gördüm, tekneye düşmüş lan. Kardeşim o ne öyle? Aşağı gel. Gel gel, orada silah yok, aşağı gel. Demiştim ben sana. Orada silah yok demiştim. Aşağı gel demiştim. Hoş geldiniz efendim. Şimdi şöyle bakıyorum. Merhaba kardeşim. Aleykümselam. Bu arada efendim videomuza birazcık hızlı giriş yapmış olabiliriz. O yüzden sizlere zahmet aşağıdan videomuza bir like bırakırsanız çok tatlı olur. Şimdiden çok çok teşekkür ederim. Eğer ki hala kanalımıza abone değilseniz de abone olarak destek olabilirsiniz. Bu on altı kişi nerede kardeşim benim, canım benim? Biraz sonra yine yukarıya teleport atar. Ya da o teleportu atan ben de olabilirim. E millet nasıl atıyor ben hala onu çözemedim. Ben atınca atmıyor oğlum, ne yapayım? Bir dakika deneyelim. Bu tarafta ses var da. Bir de. Dur bekle. Yukarıya bir teleport atmayı deneyeceğim bak. Vallahi attım ilk defa. Dur dur dur. Şimdi neredesiniz kardeşim? Bir şey diyeyim mi? Dipçikte silah daha bir değişik ha. Görüşürüz. Kanka çok uzak. Bu arada bir şey diyeyim mi? Yatarak silahla sıkmak ne kadar zormuş ya. Ben şeye nasıl gideceğim? Kardeşim sende loot vardı sanki, versene. Şöyle tekrar yukarı gideyim mi? Tamam. M yedi ile bir tık daha vurabilirim. Çünkü M iki yüz kırk dokuz çok değişik tepiyor. Ya onu çözemedim o yüzden. Başka nerede var abi? Diyeceksin Ferdi koca ekranda adam gözünün önünden geçiyor, nasıl görmüyor? Valla şu an gördüm. Ama cidden görmek çok zor. Çok geniş bir yer ya. O yüzden. Kaldı üç kişiye.
Biri orada, biri nerede bilmiyorum. Her yerde olabilir aga. Buradan oraya bomba atsam gider mi lan? Denedim. Böyle denedim, bir de şöyle denedim. Bir de şöyle denedim. Dünyanın en saçma en değişik bombalarını attım. Nereye gidiyorlar Allah bilir. Benim attığım yere gitmiyor bile. Tamam. Biri orada, diğerini bilmiyorum. Ortaya açmaya gelirse o ara vururuz. Abi buradan bu arada millet nasıl görüyor lan herkesi? Çok ciddiyim ben, küçücük kıpırtıyı ben görmüyorum şu an mesela. Ben körüm. <laughs> Neredesiniz? Bak biri tam şurada yatıyor hala büyük ihtimalle de. Geleni bilmiyorum. Bekleriz, olmadı son saniye gider biz ineriz aşağıya. Benim A teleportum var değil mi? Aynen. Teleport olmasa bu sefer de düşerek öleceğiz. Kanka burası benim ya, kusura bak. Vallahi bir tık sana ayıp oldu ama yapacak bir şey yok. Şu üç x'i şöyle şunu alayım. Kusura bakma, özür dilerim. Kardeşim. Biraz şey oldu, ayıp oldu sana ama yapacak bir şey yok. Şimdi son bir kişi kaldı. Bu kişi Allah bilir nerede. Ortaya gelse loot alsa da vursak diyorum da gelir mi işte. Bence bu adam gelmez ya. Ben geleceğini sanmıyorum. Ne diyorsunuz? Ortaya gelir mi? Nerede olduğunu da bilmiyorum ki. Bu taraf boş gibi duruyor. Orada boş gibi duruyor. Canım kardeşim sana zahmet olacak ama çıkar mısın? Hadi canım benim. Ortadaki loot'a gelsene, beni yorma. Elma dersem çık. Armut. Ne lan? Ağaç. Kardeşim çıkar mısın ya? Oralara falan çıkılmıyor zaten. En azından oralara çıkılmıyor. Bir de oralara çıksa yandık. O en yukarıya alan bütün haritayı temizler gibi mübarek. Canım kardeşim. Neredesin? Ya son kişi cidden bir yerde yattım bekliyorsun değil mi? Buranın kapanması böyle iki de alanın kapanması iki dakika kala falan bitiyordu herhalde yanlış bilmiyorsam. Biz nasıl yapacağız abi? Bu adam çıkmazsa benim ortadaki şeyden canlanmayı almam lazım. Ben botum.
Ben inandım açıkçası, o niye inanmıyor? Mermi nereye gitti? Orada orada. Ben niye bu kadar akıllı bir taktik yaptım? Bir an aklıma şey geldi ya. Spider-Man modunda kanca atarak geçiyorduk ya. Aklıma o geldi. <laughs> Güzelim loot'u adama teslim ettim. Neyse, yapacak bir şey yok. Hocam bana bir araba var mıydı ya? Ben öldüm de garibim. Rahmetli iyi bilirdik. Ben müsever niye gireyim bari şuraya? Şurada takılayım azıcık. Ot kardeşim beni yormasan diyorum, nasıl olur?
Two thousand years later.
Ferdi yukarı kaçar. Merhabalar, kimse var mı? Kanka biri sanırım kendini fırlattı. Loot'u alıp fırlattı. Yok, beğenmemiş. Her senin beğenmediğin loot'la ben oho yargıyı dağıtacağım şimdi. Manyağı görüyorsunuz mu? Kendini fırlattı drop'u. Açtı fırlattı. Kafa kırık kırık. Vallahi kırık. Akıllısı bizi bulmaz. Delisi yanımızdan ayrılmaz. Bu ne kanka? M dördü bıraktım ya. Böyle daha güzel bir lootumuz olur. Okey. Şunu şöyle de bir uzatalım. Tamam mı? Başka çanta atacak bir şey var mı diye bakıyorum. Bandajın yarısını at. Portalın birini at. Tamam. Şu an lootum bence güzel. Adam buradan kendini fırlattı gitti. Buradan kendini fırlatan adam nereye gider? Şu eve gider. Hangara iner. Büyük ihtimalle düşündüğüm yere gitti ama. Bence ne diyorsunuz? Bana kalırsa oraya gitti. Hadi biz arabamıza geri gidelim. Merhabalar. Arabacığım, beni özledin mi? İlerideki araba yeri açılmadıysa bence bu Toros yerine ben bir normal bir arabaya geçsem daha güzel olur ya. Bu Toros bir değişik kanka. Çok büyük. Toros değil bana kalırsa ya. Bunun Toros'la alakası yok. Kardeşim burada bir fight dönmüş. Bu fight döndüren herhalde mantarlı. Neyse siz bir durun. Ben bir araba var mı bakayım, geliyorum. Bir tane uçan halımız var. Klasik. Aha da bura açılmamış.
Elgato gitti. Geri geldi. Canını bayağı azalttım da siz o kısmı göremediniz. Diğer halı nereye gitti bilmiyorum. O halı kaçtı biri. Manyak ya. Elgato tam gidecek zamanı buldu. Ben şunu şöyle bir içeri kaçayım. Şuradan bir araba çıkaralım serisinden yeni. Elgatocuğum. Elgatocuğum sen de çok gereksiz zamanlarda gidiyorsun ha, biliyor musun? Vallahi bak. Çok değişik zamanlarda gidiyorum böyle. Bir fişek atmış A V M, A V M. Kanka arabada A V M mi vuracağım bana? Gel vur, gel vur, gel vur. Hadi vur, hadi vur, hadi vur. Hadi at bana A V M'yi, helal eline sağlık deyip lobi atacağım. E ne oldu kanka? Hani vuruyordun. Elinde A V M vardı. Hava atıyordun. Yok şöyle yapacağım, yok böyle yapacağım diyordun. Ne oldu kardeşim? Ben şimdi böyle bir combo yapsam. Şunu reloadlayayım. Yanına da A V M'yi alayım. on numara beş yıldız. Dur bir dakika, şunu alacağım. Bana beş A V M mermisi kaldı deme. Ha tamam. Demedi. Deseydi kalp krizi yaşardık burada bak. Tamam. Bu D B S'in hasarı düşünce güzel oldu ya. Eski günlerdeki gibi A V M, M G üç falan oynuyoruz valla. Herkesin elinde pompalı vardı. Güzel güzel. on killim var, on bir kişi var. Ya çok daha güzel killerim olacaktı o. Modda ölüşümüz çok saçma oldu be. Yine böyle bir yirmiye yakın killimiz oldu. Belki yirmi kill de geçerdik ama bu bizim şey biraz sakata getirdi bizi. Şimdi burada bir durayım. Bir yukarı çıkacağım. Alana bakacağım. Ona göre şu karşıdaki evi de alabilirim. Alanı tepeye doğru verdi. Okey. O zaman bizim pek burayla bir işimiz kalmadı. Ben buradan gidiyorum aga. Alanda bir yer alalım serisine. Alanda ev var mı? Mod var abi ya. Moda vermeyeydin iyiydi alanı. Ben pek sevmiyorum. Aha önde birini gördüm. Ne diyorum? Nereden duydum? Oha, haritadaki anahtarları sen toplamışsın kanka. Biz de burada anahtar diye geziniyoruz.
Ah lan. Güzel güzel oldu, yalan yok. Neyse ben şöyle bir teleport atayım. Kim yürüyecek oraya kadar. Şuna bir reload atalım. yedi kişi var. on iki leş var. Yine bir on beş leşle kapatırız bu maçı diye düşünüyorum. Umarım o şekilde olur. Hadi gidelim. Doroslu kaçtı Doroslu. Yukarıdaki ev alanda mı acaba? O ev alandaysa orayı da alabilirim. Ya böyle evde oynamayı seviyorum ya. Adamı gördüm bu arada. Kanka yanına gelmeden bir boost basar mıyım? Sen ne yapıyorsun? Elinde ne o? Hop kardeşim merhabalar. Buradayım. Kanka. Değilse çok tatlı olur. Oğlum sen cebine aldı. Bakmıyor ki kanka. Vallahi iki saat onunla hiç uğraşamam. Ben başka yere gidiyorum. Çok ciddiyim. O onun oraya aldı. Yatacak çatıda biliyorum. Lan. Kanka adam geri geri geliyor ya. Benim karaktere takıldı. Benim karakter eğimi döndürmüyor ya. Harbi diyorum bak, benim karakter sola dönmedi, adama takıldı. Nereye yattı lan, biri geldi yanıma. Gitti. Çok zorladın kanka. Bir boost daha. Ben boost içmeyi seviyorum. Ya biri moddaki şey de diğeri nerede bilmiyorum. Ama biri modda. Onun üstüne çıktı oraya, orada yatıyor kardeşim adam. Bir de çay kahve söylesek tam on numara olacak. Sanırım seni de gördüm. Yok lan, ağaç parçasıymış. Ben de bir an gördüm sandım. Kardeşim neredesin? Elma dersem çık, armut.
Büyük ihtimalle son saniye kadar ben bulamayacağım bunları. Ya birini vuracağım tam canım azken diğeri beni vuracak. Değil mi yılan kardeşim benim? Seni gidiyor seni. Bu kamuflajlı burada yatıyorsa mod şimdi boş mu? Ben hala şunun üstünde biri olduğunu düşünüyorum ha. Bak çok ciddiyim. Neyse. Bekleyeceğim azıcık ya. Vallahi hiç bulaşamam ona. Durduk yere win gider. Orada yatıyorsa da yatsın kardeşim. Aşağı inersin. Ha, alan illa ki oraya verirse yapacak bir şey yok da. Bence orada. Bak yerim kötü. Kıpırda lan. Biliyor musun burada yattığını? Sabahtan akşama kadar burada yatacak bıraksam ha. Oyunda alanı şansı da buna veriyor ya. on yedi leş win. Modda o saçma sapan ölüşümüz olmasa belki yirmi kill, yirmi beş kill. Abartmayalım fazla. Oralarda bir şey olurdu gene. Sizce on yedi leş win'e Platin Ligi'nde kaç puan verir? Tahminlerinizi alayım efendim. Bana kalırsa kırk yedi. Victory Time'a bastım. Bakalım kaç puan verecek. elli dört puan verdi. Tertemiz bereket versin. Evet, bu videoluk benden bu kadar da. Umarım video size gitmiştir efendim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Ferdi kaçar. Bay bay.